Peki telefon jokerlerimizi görüyoruz hemen. Hüseyin Demir Aslan, Hüseyin Evgin, Berkay Özdemir.
Berkay Özdemir'i arayabiliriz.
Arkadaşın galiba.
Evet, e, Mühendislik Fakültesinden mezun bir arkadaşım.
Milyoner yarışmasından arıyoruz.
İyi, iyi akşam.
Nasılsınız?
İyiyim Oktay Bey, iyi akşamlar. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Büşra bir soruda takıldı.
Evet.
Berkay bana yardımcı olur dedi. Biz de sizi aradık.
Evet. İnşallah yardımcı olabilirim.
İnşallah. Evet. Soruyla ve Büşra'yla sizi otuz saniyeliğine baş başa bırakıyorum ve süreniz başladı.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Lizbon ve Madrid hangi yarımadada bulunan iki başkenttir? İki seçeneğimiz var. A şıkkı İber Yarımadası, D şıkkı Kamçatka Yarımadası. Soruyu tekrar ediyorum. Lizbon ve Madrid hangi yarımadada bulunan iki başkenttir? Teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Eminim ben.
A şıkkı İber Yarımadası son kararım. Berkay'a güveniyorum bu konuda.
Gitti canım jokerler Büşra.
Evet. <laughs>
Gitti canım jokerler.